Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, kırsaldaki girişimcileri destekleyen IPARD programının bu yıl 81 ile yaygınlaştırıldığını söyledi. IPARD'i Avrupa'da en iyi uygulayan ülkelerden biriyiz dedi. Bakan Yumaklı, IPARD 3 programının 7 yıl süreyle uygulanacağını belirtti.
IPARD 3 programının toplam bütçesi ilk başta 555 milyon idi. 785 milyon avroya çıkartıldı. Bu yıldan itibaren 7 yıl süreyle IPARD 3 programını uygulayacağız.
Kırsal kalkınma desteklerinin bu yıl 81 ile yaygınlaştırıldığını söyledi. IPARD 3 programı kapsamında desteklenen proje sayısını açıkladı.
Birinci başvuru çağrı ilanında gıda işletme ve pazarlama sektörlerine yönelik 249 proje, toplam 2,3 milyar hibe desteği almaya hak kazandı. IPARD programını Avrupa'da en iyi uygulayan ülkelerden biri olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Türkiye ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen girişimcileri desteklemeye yönelik IPARD 3 programının tanıtım etkinliğinde konuştu.
2011 yılından itibaren IPARD 1 ve IPARD 2 programları kapsamında birçok sektörde 25.585 tesis ve proje hayata geçirildi. Bu kapsamda girişimcilere 46 milyar liralık hibe desteği sağlanmış oldu. Toplam yatırım yaklaşık 98 milyar liraya ulaştı ve 104 bin kişiye de istihdam sağlanmış oldu.
Bakan Yumaklı, IPARD 3 programından faydalanan ilk yatırımcılara temsili çek takdim etti.